Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amin. Risale-i Nur'dan Fıkhi tesbitler ve Şer'i Kaideler. Namazda huzura vesile olabilecek birkaç hakikat. Arkadaş, vaktin evvelinde Kabe'yi hayalen nazara almakla namaz kılmak menduptur. Vaktin evvelinde Kabe'yi hayalen nazara almakla namaz kılmak menduptur ki birbirine giren daireler gibi beytin etrafında teşekkül eden safları görmekle yakın saflar beyti ihata ettikleri gibi en uzak safların da alem-i İslam'ı ihata etmiş olduğunu hayal ile görsün. Ve o saflara girmekle o cemaat-ı uzmaya dahil olsun ki o cemaatin icma ve tevatürü onun namazda söylediği her davaya ve her bir sözüne bir hüccet ve bir bürhan olsun. Mesela namaz kılan Elhamdülillahi dediği zaman sanki o cemaat-ı uzmayı teşkil eden bütün müminler evet doğru söyledin diye onun o sözünü tasdik ediyorlar. Ve bu tasdikler hücum eden evham ve vesveselere karşı manevi bir kalkan vazifesini görür. Ve aynı zamanda bütün hasseleri, latifeleri, duyguları o namazdan zevk ve hisselerini alırlar. Yalnız musallinin ve aynı zamanda bütün hasseleri, latifeleri, duyguları o namazdan zevk ve hisselerini alırlar. Yalnız musallinin Kabe'ye olan şu hayali nazarı kasti değil, tebei bir şuurdan ibaret bulunmalıdır.
Teşehhüd ve Fatiha kelimelerinin geniş ve yüksek manaları kasti değil, belki dolayısıyla meşguliyet ve huzura bir nevi gaflet veren tafsilatı değil, belki mücmel ve kısa manaları gafleti dağıtır, ubudiyeti ve münacatı parlatır görüyorum. Namazın ve Fatiha ve teşehhüdün pek yüksek kıymetlerini tam gösterir. İkinci kısmın ahirinde kasten meşgul olmamaktan murat ise o manaların tafsilatıyla bizzat iştigal bazen namazı unutturur, huzura belki dokunur. Yoksa dolayısıyla ve muhtasar bir tarzda büyük faydelerini hissediyorum. Namaz ve ibadet esnasında hatıra gelen fena ve pis hatıralar o namazı ve ibadeti bozar mı? İlem eyyühel aziz. Ey aziz kardeşim, bil ki insan kalben ve fikren hakaik-i ilahiyeye bakıp düşündüğü zaman bilhassa namaz ve ibadet esnasında gerek şeytan tarafından gerek nefsi tarafından pek fena, pis ve çirkin vesveseler, hatıralar, sinekler gibi kalbe, akla hücum ederler. Bu gibi hevai, vehmi ve çirkin şeylerin def'iyle uğraşan adam o vesveselere mağlup olur. Ancak onları mağlup edip kaçırmak çaresi müdafayı terk edip onlar ile uğraşmamaktır. Evet, arılar ile uğraşıldıkça onlar hücumlarını arttırırlar. Onlara karışılmadığı takdirde insanı terk eder giderler. Hem de o gibi vesveselerin ne hakaik-i ilahiyeye ve ne de senin kalbine bir mazarratı yoktur. Evet, pis bir menzilin deliklerinden semanın güneş ve yıldızlarına, cennetin gül ve çiçeklerine bakılırsa, O deliklerdeki pislik ne bakana ve ne de bakılana bulaşmaz ve fena bir tesir etmez. Haşiye, o çirkin sözler senin kalbinin sözleri değil. Çünkü senin kalbin ondan müteessir ve müteessiftir. Belki kalbe yakın olan lümme-i şeytaniden geliyor. Mesela sen namazda, Kabe karşısında, huzur-u ilahide, ayatı tefekkürde olduğun bir halde şu tedai efkar seni tutup en yüksek malayaniyatı rezileye sevk eder. Mesela aynenin içindeki yılanın timsali ısırmaz. Ateşin misali yakmaz. Necasetin görünmesi ayneyi telvis etmez. Kalbe ve akla gelen bu gibi şüphe ve vesveselerin onlarla uğraşılmadıkça hiçbir zararı olmadığı hakikati her vakitte, her hal için geçerlidir. Namazda, münacatta, Kabe karşısında, huzuru ilahideyken, ayatı tefekkürde olduğun bir halde şu tedai efkar seni tutup en uzak malayaniyatı rezileye sevk eder. Senin başın böyle bir tedai efkara müptela ise sakın telaş etme. Belki intibaha geldiğin anda dön. Aman ne kusur ettim deyip tetkikle meşgul olup durma. Ta o zayıf münasebet senin dikkatinle kuvvet peyda etmesin. Zira teessür gösterdikçe, ehemmiyet verdikçe senin o zayıf tahatturun melekeye döner. Bir marazı hayali olur. Korkma, marazı kalbi değil, Şu nevi tahattür ise galiben ihtiyarsızdır. Hususan hassas asabilerde daha galiptir. Şeytan şu nevi vesvesenin madenini çok işlettirir. Şu yaranın merhemi şudur ki, tedai efkar galiben ihtiyarsızdır. Onda mesuliyet yoktur. Hem tedaide mücaveret var. Temas ve ihtilat yoktur. Onun için efkarın keyfiyetleri birbirine sirayet etmez, birbirine zarar vermez. Nasıl ki şeytan ile melek-i ilham kalp taraflarında mücaveretleri var ve füccar ve ebrarın karabetleri ve bir meskende durmaları zarar vermez. Öyle de tedai efkar saikasıyla istemediğin pis hayalat gelip nezih efkarın içine girse zarar vermez. İstemediğin pis hayalat gelip nezih efkarın içine girse zarar vermez. Meğer kasten olsa veya zarar zannıyla onunla ziyade meşgul olsa. Hem bazen kalp yoruluyor. Fikir kendini eğlendirmek için rastgele bir şeyle meşgul olur. Şeytan fırsat bulur, pis şeyleri önüne serpiyor, sürüyor. Hem kalpten gelen maani mukaddeseye komşu pis suretler o manalara zarar vermezler. Senin namazın edebi nezihanesinin vesilesi olan zahiri taharete batnının batınındaki necaset, batnının batınındaki necaset ona tesir etmez ve bozmaz. Öyle de maani mukaddesenin sureti mülevveseye mücavereti zarar etmez. Mesela sen ayat-ı ilahiyeyi tefekkür ediyorsun. Birden bir maraz ya bir iştiha ya bevil gibi bir emri müheyyiç şiddetle senin hissine dokunuyor.
Elbette senin hayalin devai illet ve kazai hacetin levazımatını görecek, bakacak. Onlara münasip süfli suretleri nescedecek ve gelen manalar ortalarından geçecekler. Geçeceklere ne beis vardır, ne televvüs var ve ne zararı var ve ne hatar var. Yalnız hatar ise hasrı nazardır, zannı zarardır. Hatar ise hasrı nazardır, zannı zarardır.